Çok güzel yavru basmış ya. Komple bak sırlamış.
Hımm.
Çok güzel. Bu tamam, bu katı alınır. Öbür gün aşağı indireceğiz. Bunda günlük yavru var çünkü. Şey yapar böyle ayırınca anneye gider hemen.
Hımm. <clears throat> Şunu biraz zor koydum oraya. Şey yok mu?
Bu mu?
Hı hı. Şeyi, buji anahtarı orada kaldı şeyde.
Allah Allah, bunun üç tarafına mı şey çakmışlar ya? Yok. Yanları olmuyorsa hafif şöyle açı vereceğim.
Hı hı. Ben öyle bu, buji anahtarla öyle hafif açtım onları.
O Şimdi arıyı biraz kızdıracağız.
Hı.
Alt kurcalama. Böyle üstte istersen maskesiz bile bakarsın çoğu zaman da.
Hımm.
Bu alt kurcalamada şey yapar. Burada hani gözle göremezsin ama böyle ufak yavrular var. Bunu böyle ayırdığın zaman anaya gider.
Hımm.
Böyle kapalı alabiliyorsun yukarı. Bir tarafı kapalı ama bir tarafı açık. Şey yap, şöyle ara ara körük vuruversen de her şey mi çekiyor?
He. Şeye, eee, bu yavru olanları alttan bırakıyoruz.
Ha ha.
Hı hı.
Böyle full kapalı bu olur mesela. Yani gatı alırken ille de alacaksın diye şart yok da bu hızlandırıyor işi.
Hı hı.
Altı da rahatlıyor. Oğula gitmeyi engelliyoruz.
Anladım.
Yani hem taze şey veriyoruz.
Hı hı.
Her ihtimale karşı ana olur diye böyle bir işlem yaptığımız zaman sirkeliyoruz. Anayı yukarı almamak için.
He, anladım.
Bak görünmüyor ama bak
Hımm.
su gibi <laughs> nektar yani.
Hı hı.
Bunu suyunu uçuruyor, şey yapıyor, bu bal.
Mesela aşağı silgedin ya, aşağıda bir de şey var.
Temizler, arı onu temizler. Şimdi bu aşağıyı rahatlatacak. Hem fazla bir petek vermiş oluyoruz.
Hımm. Hı.
Öyle bir şey yapmış ama yavru koyma amaçlı değil. Yavru koyacak olsa uzun yapardı bunu. Yavru yok içinde.
Hımm.
O az bir sıkışınca. Yani inşallah oğul niyeti yok pek. Yok. Bu yavru yok. Öyle şeylikten yapmış. Çok güzel yavru basmış ya. Kata çabuk vurur hava iyi giderse. Bir anda bir ara arı yavru basacak yer bulamamış. Bunda genelde yavru olmaz pek. E, duvar buna polen şey koyar bak.
Ya, kenarda olanda.
Hani ihtiyacı olunca da bu poleni yer.
Hımm.
Genelde olmaz yani. Bak, bu çiçek tozunu.
Hı hı.
üç, altı, dokuz. Normalde bu onluk da ben rahat çalışayım diye hep dokuza şey yapıyorum.
Hı hı.
Onu da hafif aralayarak altına şey yapacağız. Dengeleyeceğim yani.
Ha, mesafeyi değil mi?
Hı hı. Yani onu da atabilirsin de ha böyle bakımda şeyde sıkıntı oluyor.
Baksana şöyle şeyi saldırgan değil o baksana.
Yok ee, maşallah şansına yani. <laughs> Bende bir sert ırk var.
Ve
Bak buna maskesiz bakarım ben. Normalde.
hmm,
Ama sert ırk var, kapağını açtırmaz.
bir şey
<laughs> Kırık her zaman şey yapsın. Arının sağı solu belli olmaz. Şimdi şey koyacağız mesela bunu
He.
şöyle sürttürdüğün zaman şey yapar.
Evet, öldürmez, zarar vermez yani.
Hı hı, biraz hızlı. Olay bu. Başka bir şey yok yani.